Evet, gönlünden ne geçiyorsa kalbinin sesini dinle. Bak mesela, dinleyelim mi? Sessiz ol. Tarık, Tarık, Tarıkçım, Tarıkçı.
Tarıkçı mı?
Tarıkçım mı?
Tarıkçı mı?
Olur mu öyle Makiko-san, öyle tarıkçım marıkçım? Sonuçta iş yeri burası, söylenmez yani öyle şeyler.
Hmm.
Neyse, hadi gidelim artık. Ben de kendi evime gideyim. Evet.
E, niye iki tane kadeh var?
Niye iki tane kadeh var? Ya belki bunlardan birisi kırılır diye, yedekte olsun diye aldım ya, anlıyor musun?
Ben başka bir şey sandım.
Peki sen ne sandın şeker kız kendi?
E, Tarık Usta, belki sen beni de davet...
E, ne, ne anlamadım, ne?
Kapı çalıyor.
Ya boş ver kapıyı, sen ne sandın onu söylesene bana.
E, ama kapı çalıyor Tarık Usta.
Ya boş ver, çalar çalar durur, sen ne sandın, cümleni tamamla.
E, çalıyor.
Ya o teyip mi canım, Allah Allah, çalar çalar durur sonuçta, ne çalıyor?
E, biri çalıyor kapıyı.
Ya kim çalıyorsa onun Allah belasını vermesin.
Baba!
Hadi lan artık ya.
Yani sahile gidip beraber şarap içeriz diye düşünmüştüm. Yani malum iş ortamı. Stresli olay. Hani bağırtılı çağırtılı yerlerde insanın canı çok sıkılay. Huzur arayırım. Anlıyor musun Makiko-san?
Çok sevindim Şenol Kaptan. Hadi gidelim.
Gidelim, gidelim.
E, Tarık Usta, sen çıkmayacak mısın? Tarık Usta, sen bana bir şey söyleyecektin.
E, Makiko-san. Tarık Usta fişi çekti. Hadi biz gidelim.
Tamam. İyi geceler Tarık Usta.
Nazdrovya, Laz balıkçı. Nazdrovya, Nazdrovya. <laughs> E, bekleyelim de görelim.
Ohio!
Aa, Şenol Kaptan, erken geldin. Yemek akşam dokuzda.
Oo, bizden habersiz bütün programlar yapılmış Makiko Hanım.
Ben sana bir şey diyeyim mi Tarık Usta? Bunların nikah tarihleri bile bellidir bence.
Necati, sana tokat atma konusunda bazen Şener Bey'e hak veriyorum ha, biliyor musun?
Sen bana dün demiştin ya, yarın restorana gel de sana bir sushi yapayım diye. Senin bu jestine karşılık olarak ben de sana bu çiçekleri getirdim.
Çiçekleri getir. Ya, ver lan şunu.
Doma arigato.
Tarık Usta ne yaptın? O benim çiçeklerimdi.
Bırak.